Herkese selam, bugün CapCut'ta şeffaf yazı yapımını göstereceğim. Videoya geçelim. Metine tıklıyoruz. Buradan istediğiniz bir yazı tipini seçin. İstediğinizi yazın. Stillere gelin. Gölgeye tıklayın. Buradan siyahı seçin. Tamam deyin, yaptığımız şeyin ekran görüntüsünü alın. Kırpın. Tamam deyin, sonra CapCut'tan yeni bir proje açın. Bindirmeye tıklayın. Yaptığımız yeşil ekranlı projeye tıklayın. Buradan arka planı kaldıra gelin. Anahtara tıklayın. Yuvarlak yeri yeşil ekran getirin yaptığım gibi. Buradan birleştire tıklayın. Bindirmeye tıklayın. İşte bu kadardı. Diğerki bilgilendirici videolarda görüşürüz.